Hı. Offside, offside. Halı sahada offside mi olur? Geri zekalı.
Sakin olun, sakin olun.
Aa. Üç korner bir penaltı, hadi gençler. Sendeki İç Anadolu sevgisi nereden geliyor? Şu eski Hızlı ve Öfkeli'de her kavşakta yan verilir. Burası da benim Tokyo'm. Kavşakta dönen adam mı önceliklidir yoksa sonradan katılan mı? Yan veren. <laughs> Sonradan katılan değil mi? Eğer ufukta polis yoksa, caddede mobese de görünmüyorsa o kavşağın hakkını vermek gerekir. Şu insanlara bir bak. Karınca gibi gözüküyorlar. Bu kadarı bu şehir için fazla. Pek şikayetçi görünmüyorlar. Belki de düşünmeye fırsatları olmamıştır. Boşum burada, pas versen gol ya. Hey, nereye? Sanayiye.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Akşamlar.
Gönül bağım, ay çiçeğim, uğur böceğim. Gönül bağım, ay çiçeğim, uğur böceğim. Sana güllerim eller senden öyle saçayım. Sana güllerim eller senden öyle saçayım. İste yavrum senin için zehir içeyim.